Salam dostlar, günlük trade edýäris. Ben bu videomda birinji bolup öğretmek istediğim destek ve direnç, yani уровень, yani сопротивление ve поддержка hakynda öwretmek isleýärin. Bunda biz bärden teknik analizler boýunça luçla gorizontal liniýany alýarys. Bu ýatay çyzgy. Ýatay çyzgy, yani paralel kesim bolýar. Bu arkaly biz trend liniýa, сопротивление ve уровеньleri, поддержка ve сопротивлениени çyzýarys. Bu da bizim bahamyzyň nirek, ýokarykmy, aşakmy gidýänligini görkezýär. Meselem, biz bu ýerde birinji bolup başlandığımız, tapdığımız şey zat, yani buradan bahanyň сопротивление näçe sapar degip aşak gittiğini, yani burada satıcılarla alıcıların arasında belli bir baha aralığı saklanılıyor. O yüzden de сопротивление поддержка diýilip adlandırılıyor. Yani fiyat baha buraya bärik geldikten sonra baha aşak gitjekligini görkezýär. Yani satıcılar ya da alıcılar aşağında alıcılar, yukarısında da satıcılar oluyor. Mesela bu baha bärik geldikten sonra satıcılar bärik bundan yukarı geçirmeýärler. Yani täzelik zat bolmasa bärik yukarı geçirmeýärler. Mesela burada bir kez dokunmuş, yani bir sapar, iki sapar, üç sapar dokunuyor da ondan baha aşağı gitýär. Ben görkezjek bolýan zadym bärde bahaň aşak gitýänligini we yani iki zonada ýöreýänligini görkezmek isleýärin. Bärikde alayım поддержка için. Поддержка da bärde. Bakın, yani grafigi ilk saparda açtığınızda en ilk görýän zadyňyz bahaň haýsy taraplarda kän ýöreýänligi. Meselem, bärik seretýäris. En maksimum ve minimum bahalar içine alýan сопротивление ve поддержка. Bu поддержка bolýar. Yani bahany bärden ýo aşak geçirme. Serediň bärde baha bärik gelýär ya, satyjylar bärik getirýärler. Bu tarafta satyjylar yani bahany bärden geçirmeýärler. Yukarıda da ilk görýän zadymyz bu teknik analizde ilkinji sapak bolup сопротивление ve поддержка geçýär. Сопротивлениеde de bärde baha ýokary geçmeýär. Yani bärde görkezýär. Ilkinji bolup grafikde tapmaly zadymyz taryhda hangi tarafdan baha yzyna gaýtýar.
Yani näçe soprotivleniýany tapmak üçin baha o taraftan 2, 3, 4 sapar yzyna gaýtmasy gerek. Meselem bärde bir kez dokunmuş, iki kez degmiş, üçünji saparyna da ýetmemiş. Bärde de bärde bakın podderžkada bir kez, iki kez, üç gezek i 4 gezek. 4 gezekden sonra da fiyat yukarı gidiyor. Yani baha yukarı goý gidýär. Bakın buradan biz işlemi 2 dakikalık yukarı yön, yukarı tarafta buy pozisyasını basabiliriz. Yani bu tradingde yani hep forex olsun, kriptovalyuta olsun, futureslarda olsun ya da hisselerde olsun hep her yerde de bu grafiktir. Yani уровень поддержкалар bardyr. Поддержка, сопротивление уровеньleri ilkinji bolup olary tapsaňyz, teknik analiz etmegiňiz yani aňsat bolýar siziň üçin. Bärden gitti fiyat. Neyse 5 dakikalık alalım. 5 minut yukarı yönde. Bakalım. Buradan. Evet. Başka da nerelerde var? Mesela häzir ben bu videomda сопротивление и поддержкany öwretjek. Indiki videolarymda trendlere, yani trendi öwretjek. Ondan sonra şemle. Yani YouTube sayfama koyarım bunları. Yani YouTube sayfama koyduktan sonra takip etmeyi ve like basmayı unutmayın. Yani bu keşfete girmemiz için bu kadar video yapıyorum ya. <laughs> Bärde nerede? Burada baha iki neçe sapar dokunmuş? Bir gezek, iki gezek, üç gezek. Üç gezek bu bärilerde gidýär. Yani сопротивление и поддержкany ulandığınızda yani meselem поддержка сопротивление de öwrülýär. Bärden bärde поддержка o сопротивление bolup kullanýar. Buradan bahany kestikten sonra da o уровень поддержка dönýär. Meselem bärde поддержка bolýar, bärde de сопротивление. Bärden yine ne alabiliriz? İşlemimiz karsız oldu. Bärden yani bärsini kesmek isleýär. Kaç sefer dokunmuş? Geç.
Burada 2 dakikamız, 2 minutumuz var yine. Berden bakalım. Yani ösmene başlay. Bakın berde поддержканы hiçbir şey yapmadı. Yani bunu kesip geçýär de käbir zamanda kesip geçýär. Yani bahanı kesip geçýär tarafında, yani kesip belki поддержканы kese bunun yukarısındaki kesip geçtikten sonra belki поддержка сопротивление aylanýar. Bakın fiyat yukarı tarafa gitti. Yani bunumuz karlı olarak plus olup сделкamız yapılacak. Evet. Nereden bakalım? Doji çıktı buradan. Bu şemler, şem analizleri de vardır. Ben onun için başka videolarımda göstereceğim şem analizlerini. Geçen seferki videomda ben fiyat yukarı gitti. Yani bakyan görüşünüz ýaly bärden поддержkadan yukarı gidiyor. Bu aralıkta da biz dakikalıkta yani minut vakt aralığında сделkamızı açıyoruz. Evet, gitti. Görüşünüz ýaly teknik analiz beýle işle. Ýöne bazarda 100% garantiýa bolan zat ýokdur. Сделка beýle bärde geldi, ýokary gidýär, yani öyle de %100 garantiýa hiç ýerde ýok. Yani bazaryň ýokary gitjegi, aşağı gitjek de belli däl. Şonuň üçin teknik analiz işleýär, ýöne %70, %60% işleýär. Yani %100 işleýän hiç bir strategiýa ýokdur. Başkalarına da bakalım. Bärde näme etdi? Bakın bärde сопротивление var. Сопротивление näme etdi? Bir kez dokundu, iki kez dokundu. Üçüncü gezeginde de aşak поддержка taraf gidiyor. Görýäňizmi? Baha. Ne bärde de поддержка var. Bärde de сопротивление. Bärde поддержка сопротивление aylanmış. Bakın. Bärde сопротивление aylanmış. Yani fiyat geçtikten sonra direkt сопротивление поддержка aylanıp biliyor. Bakın baha aşağı gidiyor. Bärden de bir işlem alırız. Сделкamızı.
Bärde de поддержка var. Bärde de 5 dakika ya işlemimiz yine karsız olarak kapandı. Nereden сопротив поддержканы ayırdığı için 2 dakikalık aşağı yönde alıyoruz. Yani сопротивлениeni şem büyük ulu gövresi bilen kesmiş. Bu demek yani köp halatda bu aşağı gidiyor demekle anladı. Yani satıcılar güçlü çıkıyor bärde alıcılardan. O ondan dolayı da bärde сопротивлениеден geçiyor, kesiyor. Bu arada benim bu işlem almıştım. Karlı işlemlerim içinde, сделкаларım içinde bugünkü karım benim plus сделкаларım içinde 216 dolar 60 sent karım var. Yani bunu irdenen veri ettiğim işlemler, сделкаларım bu. Biz bir de size teknik analiz barada biraz düşünce vermek istedim. Bir dakikalığına bakalım. Bärde kesip geçmek isteýär. Yine bir alalım. 2 dakikalık. 2 dakikalık yani fiyat yukarıya gidemedi. Bu bakın gitmek istedi yöne mumların gövresine bakıp yuk, e, baha yukarı gitmek istemedi. Ol aşağı gelecek yani. Bärde köp halatda сопротивление поддержкany kesip geçmek üçin bärde mumlar biraz oýalanýar, yani güç toplaýarlar. Ondan sonra kesip geçmek üçin, ondan sonra güç topladıklarından sonra bir şem arkaly aşağı gidýär baha.
Bärde aldığımız сделkamız, işlemimiz bärde bu flat zona için trend yön tarafını anlatmak için bu gerek gel bize. Paralelini horizontal liniyanı alıyoruz. Yani сопротивление поддержканы görkezmek üçin bärde. Bu сделkamızı muma dayalı aldık. Şem boyunca aldık. Yani bu şemi bu mum şem yani YouTube barda deyiliyor. Yani bu Fiyatımız yine bir işlemimiz karsız olarak kapandı. Bärde biz neçe tane aldık? 4-5 tane aşağı yönlü aldık. Yani fiyat baha aşağı gitýänligini görkezýänligi üçin. 5 minutluğa bakalım. 5 minutlukta. Bu arada işlemimiz dakika minu sekundlarda kaldı. Yani 15, 14, 13. Yani bakın fiyat kırdı. Yani baha aşağı поддержканы kırdı. Yani 115 dolarlık burada işlemimiz, сделkamız açıldı. Yani bu 115 doları biz kar olarak cebimize salıyoruz. Tok kısmına bakalım. 196 dolar bugünkü karımız vardır. Aa, 250 dolar oldu. 52 dolar. Yani hemen hemen Türkmenistan'la bir kişinin, iki kişinin aylığı diyelim. Kaç dakikada? 10 dakikada. YouTube sayfama da yükleyecek bu videonu. Nesip olsa indiki videolarımız yine bir 2-3 günden täzesi, yani trendler boyunca anlatacağım. Dersimiz olur diye düşünüyorum. O yüzden bir şeyler anlatabilirsem mutluyum ben. Teşekkür ederim herkese. Bir şey olursa bana demeden yazabilirsiniz yani. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.